Z kuşağı Y kuşağına kıyasla mali açıdan daha fazla zorluk yaşıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde TransUnion adlı bir şirket, her iki yaş grubunun aynı dönemlerini mali açıdan kıyaslayan bir araştırma gerçekleştirdi. Buna göre 22-24 yaş aralığındaki Z kuşağının harcamaları 10 yıl önce aynı yaştaki kuşağın harcamalarıyla karşılaştırıldı. Araştırma, yüksek enflasyon ve hayat pahalılığı nedeniyle bugün 22-24 yaş grubundaki gençlerin 10 yıl öncesine göre daha düşük gelire ve daha fazla borca sahip olduğunu gösterdi. Geçen yıl Z kuşağı grubundaki gençler ortalama 45 bin dolar kazanırken 10 yıl önce Y kuşağının aynı yaşlarda ortalama 51 bin dolar kazandığı tespit edildi. Araştırma 22-24 yaş grubundaki gençlerin 10 yıl öncesi döneme göre Y kuşağına kıyasla mali açıdan daha stresli olduğunu da ortaya koydu. Ekonomik durumları hakkında ne kadar güvende veya stresli hissettikleri sorulduğunda Z kuşağı katılımcılarının %14'ü aşırı stresli olduklarını söyledi. Bu oran 10 yıl öncesinde Y kuşağı için %8 olarak ölçülmüştü. Ayrıca 10 yıl önce ekonomik açıdan rahat olduğunu belirten Y kuşağı genç oranı %13 iken bugün gençlerin yalnızca %8'i kendini mali açıdan güvende hissediyor.